Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kum boncuklu, çengelli tığ oyası anlatımı yapacağım. Tüm ayrıntılarıyla birlikte şöyle çok hoş bir tığ oyası. İhtiyacımız olan kum boncuk tuhafiyelerden temin edebilirsiniz. Ve en büyük boy çengelli iğne kalemle de yapabilirsiniz. sekiz numaralı şişle de. Ama ben bununla yapmayı tercih ediyorum. Şöyle kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesi işaretini aktif hale getirirseniz bildirimlerimden anında haberdar olursunuz. Şimdiden destek verenlere çok teşekkür ediyorum. Hemen hazırlığımızı yapıp yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, şöyle gösterdiğim gibi ben köşe kısmından göstereceğim sizlere nasıl dönüldüğünü püf noktalarıyla birlikte tüm ayrıntılarını vereceğim. Onun için köşe kısmına gelince çekmek istedim videoyu. Şöyle kaldığım yerden devam edeceğim ben. Hemen tığımı sabitleyeyim ben. Evet hanımlar, şöyle siz herhangi bir tığ batısına ipinizi sabitleyin ve göstereceğim gibi yapın. Sabitledikten sonra iki zincir çekiyoruz ve bir doluyoruz. Sıradaki tığ batısına giriş yapıp önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyoruz. Şu alttaki kutucukları yapacağız. Bir, iki zincir, bir dola, sıradaki tığ batısına bir, iki, iki çıkıyoruz. bir, iki zincir, bir dola, sıradaki tığ batısına önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki zincir, bir dola, sıradaki tığ batısına önce bir, sonra iki, sonra iki.
Normalde aralarda beş tane kutucuk yapıyoruz arkadaşlar. Ama şu köşe kısmına gelince dört tane yapıyoruz. Ee, köşemizin daha güzel, daha muntazam durması için, toplanmaması için. Şöyle bir iki zincir çekiyoruz ve köşe kısmına gelince sıradaki tığ batısına geldikten sonra şöyle arkadaşlar bir iki zincir çekiyoruz ve bir doluyoruz. Sıradakine değil de şöyle yakından göstereyim. Sıradakine değil de aynı yere şöyle dördüncüyü aynı yere batıyoruz. Şöyle sıradakine değil aynı yere, köşedekine. bir iki üç dört beş zincir ve tersini çeviriyoruz. Birinci değil ikinciye batıp sabitliyoruz ve ön tarafını çeviriyoruz. Yaptığımız beş zincirli halkanın içine girip şöyle bu sık iğnesiyle ipimizi sabitledik. Bir tane zincir çektik ve halkamızın içine çengelli iğnemizi veya şişimizi neyle yapmak isterseniz alıyoruz. Şöyle tekrar beş zincirin içine giriyoruz. Aynı yere bir iki zincir çekip iğnemizi alıyoruz, halkamızı. Aynı yerden devam ediyoruz. bir iki ve iğnemizi aldık. Tekrar aynı yerden batıyoruz. Şöyle bir iki zincir ve iğnemizi alıyoruz. Aynı devam, beş zincirin içinden iki zincir, şöyle iğnemizin içine alıyoruz. altı tane olacak. iki dört beş, bir tane daha yapıyoruz. bir iki ve iğnemizin içine şöyle aldık. altı tane oldu. Sonra halkamızın içine tekrar aynı yere girip bir tane sık iğnesi çekiyoruz. Ve tekrar alttaki kutucuğun içinden giriş yapıp ipimizi sabitliyoruz. Şöyle bir iki zincir tekrar devam ediyoruz. Bir dola sıradaki tığ batısına önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyoruz. bir iki bir dola sıradaki tığ batısına önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyoruz.
bir, iki, bir dola, sıradaki tığ batısına önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyoruz. bir, iki zincir, bir dola, sıradaki tığ batısında önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört tane oldu. Dediğim gibi köşe kısmına gelince bir tane köşede, bir tane de yan tarafında iki tane dörder kutucuk olacak. üç, dört, beş zincir, tersine çeviriyoruz. Birinci değil ikinciye batıp bir tane halka oluşturuyoruz. Düzün, düzünü çevirip ön yüzünü şöyle bir tane sık iğne ile sabitliyoruz halkamızın içine. Bir, iki zincir çekip hemen iğnemiz çıkmıştı normalde, öyle aynı devam ediyoruz ama tekrar aldım. Şöyle aynı yerden tekrar devam ediyorum. İki zincir, ilmeğimizi uzatıyoruz, iğnemizi alıyoruz. Tekrar aynı yerden bir, iki zincir, ilmeğimizi uzatıp iğnemize takıyoruz. Aynı yerden iki zincir, ilmeğimizi uzatıp iğnemizi aldık. Bir, iki zincir, ilmeğimizi uzattık ve taktık. Tekrar bir, iki zincir, iğnemize taktık. Altı oldu ve tekrar aynı yerden giriş yaptık. Bir sık iğnesi yaptık ve hemen aşağıdaki kutucuğun içinden ipimizi sabitledik ve devam ediyoruz. Bir, iki zincir, şöyle bir doladık. Bir hemen şu yanındaki kutucuktan devam ediyoruz. bir, iki, iki çıktım. bir, iki zincir, bir dola, sıradaki tığ batısına önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki zincir, bir dola, sıradaki tığ batısı önce bir, sonra iki, sonra iki. Şöyle bir, iki zincir, bir dola, sıradaki kutucuktan devam ediyoruz. Şöyle iki, dört oldu. Bir tane daha yapıyorum. Bir dola, sıradaki tığ batısına bir, iki, iki çıkıyorum. beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş ve arkasını çevirip birinci değil ikinciye batıp şöyle sabitledim. Ön yüzünü çeviriyorum ve halkamızın yaptığımız beş zincirin içine girip sık iğnesiyle sabitliyorum ipimi. bir, iki zincir ve İğnemize takıyoruz. Şöyle bir, iki zincir iğnemize takıyoruz. Aynı yerden bir, iki zincir iğnemize takıyoruz. Böyle altı tane olacak arkadaşlar. Dört kenar boyunca böyle ilerliyor oyamız, birinci sıramız. Dediğim gibi sadece köşe kısmından bir tanesi ve ikincisi tam köşe kısmına gelecek şekilde, bakın ne kadar güzel. Hiç toplanma olmadı ütüsüz haliyle bile. Ee, e, böyle köşe kısmında sadece dört kutu bırakıyoruz. dört şurada, dört de burada. Sonra beş tane oluyor aralarda, normal sıralarda sadece köşe kısımlarında dört tane ve tepedekinde tam hemen kutucuğun tepesindeki olandan da sıradakine değil de aynı yere batıyoruz. Şöyle düzgün durması için. İnşallah anlaşılır olmuştur hanımlar. Dediğim gibi normal sırada beş tane kutucuk yapıyoruz. Sadece köşede iki tane tek dört tane yapıyoruz. Şimdi hemen üst kısmını göstereceğim. Şöyle ben yeni başlıyormuş gibi ipimi sabitleyeyim. Kopardım ben size gösterebilmek için. Şöyle arkadaşlar, hemen ipinizi sabitledikten sonra ilmeklerimizin doğru tarafta olduğuna dikkat edin. Çünkü şey olabilir, ters olabilir ve düzgün durmayabilir. İkinci sıramız arkadaşlar, boncuklu tarafımız e, tersinden yapılıyor. Şöyle göstereyim. Tersinden giriyoruz. Şöyle oyamızın tersinden yapımına başlıyoruz. Hemen ipimi sabitledikten sonra şöyle kanadımın birine giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra boncuğumu alacağım. Boncuğunuzu önceden ipinize dizin. Şöyle sabitledikten sonra şöyle boncuğumu Aldım ve böyle bir tane zincir çektim. Zincir çektikten sonra tekrar şöyle aynı ilmekten girip sıradakini de alıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bir tane daha boncuk kapattım. Tekrar kapattıklarımı da alıyorum. Sonra sıradakini alıyorum. Şöyle doğru olduğuna dikkat edin dediğim gibi. Yoksa düzgün durmaz. Kapattım. Şöyle görüyorsunuz zaten halka oluşuyor. Önce boncuğumu alıyorum. Kapatıyorum. Sonra halkanın içine giriş yapıp sıradakini alıyorum. Ve kapatıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Kapatıyorum. Önce yaptıklarımı sonra sıradakini alıyorum. Ve hepsini beraber kapatıyorum. Bir boncuk alıyorum. Kapatıyorum ve şöyle kapattım. Sonra halkamızın içine giriş yaptım. Sıradakini sonra alıyorum. Şöyle iki, dört, beş tane boncuğum oldu. Ve tepeye de tam orta kısmına hepsini birlikte almış oldum. Hepsini işlemiş oldum. Şöyle arkadaşlar, şimdi üç tane boncuğumu aldım. üç tane boncuğumu şöyle kapattım ve ortadaki halkaya giriş yapıyorum. Ve kapattım. Şöyle. Şimdi bir tane daha boncuk alıyorum ve kapattım. Yavaş gösteriyorum arkadaşlar anlamanız için. Kapattıktan sonra şu tarafa, şu ikiye bölünüyor zaten ortadan gördüğünüz gibi. Şimdi karşı tarafa düşenlerin sırasıyla işliyorum şimdi. Birinci ilmeğime girdim ve kapattım. Bir tane daha boncuk alıyorum, kapattım. Şimdi de ikinci yere giriyorum. İkinci şöyle zaten anlarsınız. Kapattım. Üçüncü boncuğumu alıyorum. Kapatıyorum ve şöyle üçüncü yere giriyorum. Kapatıyorum. Dördüncü boncuğumu alıp Hemen dördüncü yere girdim ve kapattım. Beşinci boncuğumu aldım ve son yere giriş yaptım ve kapattım. Araya da iki zincir çekiyorum. Hemen şu yandaki motifimize geçiyoruz ve kapatıyorum. Şöyle doğru olduğuna dikkat edin. Şöyle arkadaşlar kapattım. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Bir tane boncuk aldım. Aynı yere şöyle bir daha baştan göstereyim arkadaşlar anlamanız için. Aralara iki tane zincir çekiyorum ben. Şöyle iki tane zincir çektikten sonra sıradakini alıyoruz ve kapatıyorum. Şöyle boncuk alıyorum sonra. Bir düğüm attıktan sonra şöyle bir işlediğimi bir de karşıdaki taraftaki sıradakini alıyorum ve kapatıyorum beraber. İkinci boncuğumu alıyorum ve bir düğüm atıyorum. Şu işlediklerimin ortasından girip sıradakini alıyorum ve kapatıyorum. Üçüncü boncuğumu alıyorum ve şuradaki ortadaki halkadan giriş yapıp karşıdakini de alıp beraber kapatıyorum. Dördüncü boncuğumu da alıyorum. Bir düğüm atıp şu ortadan giriş yapıp sıradakini de alıp şöyle boncuklarımız ön arka tarafa düşecek şekilde yapın. Daha düzgün durması için. Boncuk aldım. Ortadan girdim ve sıradakini de alıp kapatıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekil alıyor. Ve üç tane boncuk alıyorum.
Şöyle hemen orta kısma, tam orta kısma halkanın içine şöyle giriş yapıp kapattım. Şimdi de şu karşı tarafa düşen beş tane ilmeğin içine boncuk yapıyorum. Bir tane boncuk aldım. Şöyle zaten karıştırmadan aralara girerek önce birinciye, sonra ikinciye birer boncuk kapatıp batıyoruz. Sabitliyoruz oraya. Şöyle iki, üçüncü, şöyle bir, iki, üçüncü, şöyle zaten her deliğe birer tane olacak şekilde yapıyoruz. Ve sonuncuyu da kapattım ve giriş yaptım. Aralara dediğim gibi ikişer zincir olacak şekilde yaparsınız. Karışık gibi duruyor ama işleyince kolay aslında, güzel ilerleyen. Şöyle elimizle düzlüyoruz. Sonra ütüsünü yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu da ütü yapmış taraf, yapılmış taraf. Böyle arkadaşlar oyamız dört kenar boyunca aynı işlemi yapıyoruz. Dediğim gibi zaten şu orta kısmı anlarsınız. Önce beş tane buraya, sonra üç tane tepeye, sonra beş tane de kalan her taraf, her araya birer tane batarak boncuk diziyoruz. Çok hoş ve kibar bir model. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Beğenip yaparsanız yorumlara bir yorum ve bir beğeni, abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.